Ha, Kadriye Hanım bu arada ben iş bakıyorum. Siz de bilin istedim.
Ya gülünle bülbülünle eğlen uğraş da ne işiymiş?
Güllerini açması baharı bulur. O kadar vaktim yok benim.
Hem ne iş yapacaksın bakayım? Ha? Sen Şamverdilerin gelinisin, unutma.
Şamverdilerin geliniyim diye alnımın teriyle para kazanamayacak mıyım ben?
Başlatma şimdi alnına da terine de.
Düzgün konuş benimle.
Bana bak sosyete gülü. Edep, haya, namus bizim için ölüm kalım meselesidir. Sen bunları es geçersin bilirim. Ama bizde olmaz o iş. Şamverdilerin gelini olduğun sürece kızların da sen de attığın adımın hesabını vereceksin. Sen umurumda bile değilsin. Seni önemsediğimi falan sanma. Kardeşimin sana verdiği soyad önemli benim için.
Ben soyadıma, namusuma, şerefime laf getirecek bir şey yapmıyorum. Çocuklarım için uğraşıyorum.
Ebru, kızım biz daha ölmedik. Onların arkasında kapı gibi babaanneleri var.
Afiyet olsun size. Şamverdi soyadıymış. Ha, sanki ben ahlaksız bir şey yapacağım. Asıl ahlaksızın başı kendisi.
Anne lütfen biraz sakin olur musun?
Ben demiştim demek istemiyorum ama...
Ada başlama yine.
İstedikleri kadar tavır yapsınlar. Bir şekilde iş bulup para kazanmak zorundayım. Bugün yarın harç paranız çıkacak. Ne oldu?
Anne aslında harç paralarını ödememiz gerekiyor.
Neden söylemediniz?
Gerek yok ki. Nasıl olsa okuyamayacağız.
O ne demek oluyor Ada?
Ne ne demek anne? Kendal sen çalışacağım deyince bile ortalığı ayağa kaldırıyor, görmüyor musun? Hem Kadriye de destek çıktı ona bu kez.
Ya onların ne dedikleri önemli değil.
Nasıl önemli değil anne? Kendal da dedi ya, gülle bülbülle uğraşıyorsun. Onlardan para da almıyorsun. Nasıl okuyacağız anne?
Annemin canını acıtmaktan zevk mi alıyorsun Ada sen? Zaten üstüne gidiyor herkes. Bir de sen yapma Allah aşkına. Yeter artık.
Size afiyet olsun.
Ana, Özlem'in doktor işi.
Kendal, Ebru Özlem için bir doktor adı verdi.
Bana Ebru deme ana.
Bir sus Kendal, bir sus. Yarın birini ayarla, Özlem'i doktora götürsün. Kızın halı hal değil. Sibel'e sardırayım.
Ya ana bu konakta herkes birbirine sarıyor zaten. Doktor buraya çağırak.
Kendal.
Ya ne var ana ya? O ona sarıyı Kendal.
Sen Ebru'ya niye o kadar sert çıktın ha?
Ya ana çalışsın mı yani?
Yok öyle değil de. Yani öyle de söylenmez ki.
Ana, gidecek başımıza bir laf getirecek, ondan sonra uğraş dur.